Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Gay-Lussac kanunu işleyeceğiz. Yani sıcaklık ile basınç arasındaki ilişkiyi inceleyeceğiz. Evet, ne yapıyor Gay-Lussac? Bir tane çelik kap alıyor sevgili gençler. Basıncın P, sıcaklığın T Kelvin olduğu hacmi sabit bir kap alıyor ve bu kabın sıcaklığını T Kelvin'den 2T Kelvin yapıyor. Yani mutlak sıcaklığını iki misli artırıyor ve şunu görüyor. Basıncın da P'den 2P aynı oranda arttığını görüyor. Şunu söylüyor. Bir gazın eğer miktarı ve hacmi eğer sabitse gazın basıncının sıcaklıkla, mutlak sıcaklıkla doğru orantılı olduğunu söylüyor. Ve şöyle bir denklem geliştiriyor. Hatırlarsanız biz denklemleri ezberlemeyecektik. PV eşittir nRT ideal gaz denklemini eğer yazarsanız ilk durum ve son durum yaparsanız ilk durum için P1 V1 N1 RT1, son durum için de P2 V2 N2 RT2 yazarsınız ve bu ikisini oranlarsınız taraf tarafa. Miktarları aynı almıştı. R'lerimiz de aynıydı. Kabın hacmi de sabitti. O zaman denklem ne olur? P1 bölü P2 eşittir T1 bölü T2 olmuş olur sevgili gençler. Gelelim grafiklerine. İşin içerisine sıcaklık girdiğine göre yine iki tane Celsius ve Kelvin grafiğimizin olması gerekiyor elbette. Basınçla sıcaklığımız doğru orantılıydı. Görüyorsunuz doğru orantılı ama Kelvin'de sıfırdan başlayacak. Celsius'ta yine eksiden başladığını unutmayalım. Celsius'taki bu değer ve Kelvin'deki bu değerimiz bizim de neyimizdi? Mutlak sıfır noktamızda hatırlarsanız. Gelelim şimdi soru çözmeye. Evet. Elimizde bir miktar gaz var. Sıcaklığını vermiş, basıncını vermiş. Sıcaklık 300 derece artırılırsa basınç ne olur? Soruda bir değişim var gördüğünüz gibi. Değişim varsa ne yapacaktık? İlk durum son durum yapacaksınız. Yapalım şimdi. Bir kere hacim sabit görüyorsunuz. Hacim sabit. Ve ne diyor? Bir miktar. Demek ki miktar da sabit. O zaman yazalım. İlk başta ne var elimizde? Sıcaklığımız var ama Kelvin olması lazımdı. Eksi 73 kaç Kelvin yapar? Toplarsanız eğer 273 ile elbette 200 Kelvin yapar. Basıncımız 210 milimetre civa. Atmosferi çevirmeye gerek var mı? Zaten oranlama yapacağımız için atmosfere falan çevirmemize gerek yok. Sıcaklığı 300 derece artırılırsa. Şimdi ilk başta ilk sıcaklık eksi 73'tü. Artırsam kaç derece olur? 227 derece olur. Ama bana Kelvin lazım. Eğer bunu Kelvin yapmak için toplarsam 273 ile demek ki son sıcaklığım kaç gelir? T son demek ki 500 Kelvin gelmiş olur. Bu da son sıcaklığımız 500 Kelvin. Bizden basıncı istiyor.
Mol ve hacim sabitken sıcaklık 200'den 500 olmuşsa basınç 200'den kaç olur şeklinde doğru orantı kurarak P'yi hesaplayabilirsiniz. Veya bu size zor geliyorsa ideal gaz denklemini PV eşittir nRT'yi yazıp ilk ve son yazarak ve verileri yerine yerleştirerek hesaplayabilirsiniz. Basıncımız ilk başta 210, son basınç bilmiyorum, onu istiyor. Hacimler zaten sabit, maddenin miktarı da sabit, R'ler de yine sabit. Sıcaklığımız, ilk sıcaklığımız 200 Kelvin, son sıcaklığımız ise 500 Kelvin. Bunları eğer alıp da taraf tarafa oranlarsan cevaba ulaşırsın zaten. Şunlar gitti, şunlar şöyle gidiyor gördüğünüz gibi. Bu sıfırlar da gidiyor. Şurada kaç kalıyor? 105 kalıyor. Çarparsanız kaç gelir? 525 gelir elbette. 525 gelir. Birim olarak sen milimetre aldığın için elbette cevap yine milimetre olarak çıkar. Zaten öyle istiyor. O zaman cevabımız Denizli olmuş oldu. Devam edelim. Evet, ne diyor soruda? Hacim sabit. Belirli bir miktarda bir gazımız var. Demek ki V sabit, miktarımız da sabit. Böyle olduğunu söylüyor. Ve diyor ki ilk sıcaklık ve son sıcaklık değerlerimiz var. Hangi değişimde gazımızın basıncı da iki katına çıkar? Bunu istiyor. Şimdi bunu nasıl yorumlamamız gerekir? Hatırlayalım P ve nRT'yi. Hatırlayalım. Bunlar sabit, bu da sabit, bu da sabit. Demek ki sıcaklıkla basınç doğru orantılı. Ki bunu biliyoruz. Ama hangi sıcaklıkla? Kelvin'le doğru orantılı. Şimdi 50 derece 100 derece. Sakın ha bu iki misli falan demeyin. Çünkü bizim için önemli olan Kelvin. 50 derece kaç Kelvin yapar? 323 Kelvin yapar. Bu ise 373 Kelvin yapar. 2 misli oluyor mu? Olmuyor. Demek ki 1, 1 olmaz. 2, 250'den 500 Kelvin. Yani mutlak sıcaklık eğer 2 misli artarsa tabii ki de basınç da ne yapar? 2 misli artmış olur. 2 doğru. 3. Burada 273 derece kaç Kelvin yapar? 546 Kelvin yapar. Bakın burada Kelvin yarıya düşmüş. O zaman basınç da yarıya düşer. Bu da olmaz. Cevabımız yalnız 2 olmuş oldu. Bu şekilde yapıyorsunuz. Devam edelim. Burada bir tane yorum sorumuz var. Evet, bunu biraz küçültelim daha rahat görmek için. Evet, sorumuz şöyle. Diyor ki Evet, her iki kabın da sıcaklığı aynı miktarda artırılıyor. Yani soruda kapların sıcaklıkları artırılıyor. Ve diyor ki aşağıda bazı ifadeler var. Hangisi doğru veya hangisi hatalı işaretlenmiştir bunu soruyor. Şimdi sıcaklığı artırdık. Birinci kaptan başlıyorum ben ve buraya da ikinci kap yazdım. Acaba basınç ne olur diye sorulursa birinci kap için ister günlük hayattan düşün. Mesela bir LPG tankını eğer ısıtırsan patlar. Çünkü niye patlar? Basıncı arttığı için. İster böyle yorumla, istersen PV eşittir nRT yazarsın birinci kap için. R sabit, V sabit, miktar sabit. Sıcaklığını artırırsan basınç ne yapar? Artar. Bu doğru. Peki ikinci kap, ama ikinci kap neydi? Pistonlu kap. Piston serbest olduğu için basınç ne yapmaz? Değişmez. Burada artar diyor ama bunun değişmez olması lazımdı. Demek ki doğru işaretlenmiş. A şıkkı doğru demek ki. B'ye bakalım. B'de PV çarpımını soruyor. Hatırlayalım. Bunda ben size kolay bir yöntem öğretmiştim. Eğer PV sorulursa, şu sorulursa sen direkt nRT'ye bakacaksın. Buraya bakacaksın. Hem birinci kapta hem ikinci kapta mol ve R sabit ama her ikisinde de T değerleri arttığı için PV değerleri ne yapar? İkisinde de artar. Bunu da artar. Bunu da artar. Yani şu doğru, bu yanlış ve yanlış olan boyanmış. Demek ki bir hata yok. C'ye bakalım. C'ye öz kütleyi istiyor bizden. Evet. Öz kütleyi biz nasıl yapacaktık yorum sorularında hatırlarsanız. Öz kütleyi D eşittir M bölü V ile yapacağız. Belki daha şöyle küçültelim. Daha rahat görün diye. Evet, öz kütle. Birinci kap için yapıyorum. Yorum sorusu D eşittir M bölü V yaptım. Sıcaklığı artırsam bile M değeri sabit. V de sabit. Dolayısıyla bu ne yapmaz? Değişmez. Doğru. İkinci kap için yaparsak eğer D eşittir N bölü V. M değeri sabit. Ama pistonlu kap hacim artar. O zaman D değeri azalır. Burada artar diyor. Demek ki hata var ve hatalı olan doğru işaretlenmiş. D'ye bakalım. D'de diyor ki birim hacimdeki tanecik sayısı. Bu neydi? Eğer bu tarz bir ifade görürseniz bu yoğunlukla paralel şeylerdi. Yani yoğunluk gibi düşüneceğiz. Hatırlayın, birinci kapta değişmez demiştim. Ama bu sorunun, bu D şıkkında bunu boyamışlar gençler. Değil mi? Ama zaten değişmez ifadesi doğru olacaktı. Bunlar doğru olanı boyamışlar. O zaman D şıkkı elbette yanlış olacak. Çünkü hatalı bir boyama yapmışlar. Peki burada azalır demiştik. Zaten burada da azalır diyor. O zaman bu doğru. Ve son olarak ortalama enerji istiyor bizden. Zaten bu direkt sıcaklığa bağlı. Her ikisinde de sıcaklık artırıldığına göre bunu da artar, bunu da artar. Hatalı olduğu için değil mi? Boyanmış. Boyama işlemi doğru yapılmış. Bu yüzden cevabımız Denizli olmuş oldu sevgili gençler.
Diğer sorumuz. Diyor ki sorumuzda ideal bir gaz için hangi grafiğimiz yanlıştır? Şimdi sevgili gençler, eğer gazlarla ilgili soru gelirse grafik sorusu doğru veya yanlış, ilk sıcaklığa bakın. Genellikle bunda hatalı veriliyor. Yani Celsius mu Kelvin mi? Hatırlayın. Kelvin olursa grafikler sıfırdan başlar. Celsius'ta eksiden başlar. Önce buna bakın. Bakın şuna. Celsius görüyorsunuz. Aslında B şıkkının nasıl olması lazım? B şıkkının direkt eksiden başlaması lazım. Şöyle olması lazım. Cevap bir kere Bursa. Peki A doğru mu? Evet, N ile T sabitken PV ters orantılıydı. Boyle-Moretti kanunu. A doğru. C evet, mol ve hacim değil mi? P ve T sabitken, yani şöyle ideal gaz denklemini düşünün. Düşünün şöyle. Evet. P ile T sabitken N ile V doğru orantılı. Bu da doğru. D şıkkı PV'yi sormuş. Evet. Bir kez daha söylüyorum. Eğer PV sorulmuşsa NRT'ye bakın. PV ile ne ilişkisini sormuş? Basınç ilişkisini sormuş. Öyle değil mi? Ama burada NT sabit diyor. Zaten burası eğer sabit ise PV de elbette sabit kalır. Bu da doğru. E'ye bakalım. N bölü V oranını sormuş. Bunu şöyle yapıyorsunuz sevgili gençler. Eğer bu şekilde oran sorarlarsa PV eşittir NRT yazın ilk başta. Buradan N bölü V'yi, şu V'yi şuraya atarak N bölü V'yi oluşturun. Bu RT'yi buraya gönderiyorum. Oradan burası P bölü RT olur. V'yi de eğer buraya atarsam burası da N bölü V olur. Bir kere T değerine sabit diyor. Bu değer sabitse bu da sabit. O zaman P ile NV ne olur? Doğru orantılı olması lazım. Ki öyle mi? Evet öyle. Bu da doğru. Cevabımız bu şekilde Bursa olmuş oldu. Evet sevgili gençler, bu şekilde Gay-Lussac kanunu da bitmiş oldu. Diğer dersimizde ise son kanunumuz olan Avogadro kanunu işleyeceğiz. Diğer dersimizde görüşürüz. Hepinize iyi günler.